Bimerakla, oh yeah. Her gün yeni macera izlemeye değer.
Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki sonbahar aylarındayız ve kısa bir süre sonra kış aylarına geçiş yapacağız. Yazın genelde bahçe işleriyle, videolarım ile karşınıza oluyorken kış aylarında genelde atölyemde vakit geçirdiğimden atölye videolarımla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bu videoda kışa hazırlık temizliği ile sizlerin karşısına çıkmaktayım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek sağlamayı lütfen unutmayın. İlk olarak çalışma tezgahımın üstündeki ıvır zıvırları toplayarak işe başlıyorum. C N C router'ımı uzun zaman olmuş temizlemeyeli. Hepsini temizleyerek güzel bir hale getirdim. Kullanıma hazır.
Çalışma masalarımdan biri. Yazın üzerine o kadar çok şey getirip bırakmışım ki ben bile ne olduklarını unuttum. Ve ayrıca üzerinde neredeyse bir parmak değil on parmak tozla birlikte. Baktım her yer örümcek ağı, aldım fırça elime, masayı da silip süpürmeye çalıştım.
Orta çalışma masamın altına neredeyse hiç girmemiştim. Ne olduğunu hiç bilmiyorum, yine burada olduğu gibi. Temizlerken baktım ki çok şey gereksiz, kaldırdım. Farklı bir düzenle tekrardan oluşturdum, dizayn ettim. Burada ığ demirleri gelişigüzel koymuştum. Kaynak makinesi arabamı bir türlü rahat yerine koyamıyordum. Onları biraz daha ileri iterek güzel bir yer açmaya çalıştım. Burada da farklı bir durum yok. Burada da çalışmışım, pisliğini orada bırakmışım. Çalışmışım, pisliğini orada bırakmışım. Bugün derin bir temizlik, temizlik günü. O yüzden de burayı da güzel bir şekilde temizlemeye devam ettim.
Tabii düzen tertibi yaptıktan sonra yerin temizliği, tozunu almakta. Acayip derecesinde toz oluşmuş. Ürünlerin üzerinde de belliydi, masaların üzerinde de belliydi. Hepsini güzelce temizledim. Olabildiğince tozu minimuma indirdim. Yaklaşık dört saatin sonunda ortaya güzel bir şeyler çıkmaya çalıştı. Hala dağınıklık var, hala temizlik belki yeterli değil. Ama en azından kış aylarında projelerimi yaparken bir an olsun temiz bir nefesle, temiz bir sayfayla karşınızda olmaya devam edeceğim. Umarım bu temizlik videosundan keyif alarak izlemişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek sağlamayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.